Hepinize merhabalar. Arkadaşlar ne haber? Nasılsınız? Arkadaşlar işteyiz. Yanımda Cuma var. Arkadaşlar bir video gördük. Balonun etrafını elektrik bandıyla sarıyorlar. Yani kare bir şekil yapıyorlar. Deliyorlar, zaman durmuş gibi şey oluyor. Arkadaşlar bakın bizim dükkan. Hihi. Makaslar boyuyorduk. <laughs> Sonra biz bunu deneyelim dedik. Bakkala gittik, yokmuş. Sonra BİM'e, şimdi bir bakkala gideceğiz. Sonra da BİM'e gideceğiz.
Eyvah.
<laughs> Arkadaşlar Cuma annesi babası izin verirse o da kanal açacak. En son attığım videoya linkini bırakırım. Açarsam. Açmazsa maalesef bırakamam yani linkini. Gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Boya yapa yapa kırmızı boya oldu. Ay. Ben bunu bir de YouTube'a yükleyeceğim. Allah'ım sen büyüksün.
Bence vallahi YouTube'a koy ama bu nasıl video olduysa. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve takip etmeyi unutmayın. Ben de video açarsam, YouTube kanalı açarsam siz de bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kapatmıyoruz ki oğlum.
Niye lan?
Neyse arkadaşlar. Bakkala gidince açarız yine. Arkadaşlar şaka. <laughs> Şaka. Arkadaşlar şimdi bir bakkal kırtasiyeye sorduk. Dedi ki yok dedi. Şimdi BİM'e doğru gidiyoruz bakın. BİM BİM BİM. Neyse arkadaşlar BİM'de görüşürüz. Evet arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yok ya. Çalışanlardan biri olsa soracağız.
Ama herkes kasayı bakıyor, bir görseniz kasayı.
Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar marketten çıktık. Balon yokmuş. Şuradaki bakkala gireceğiz. Neresi bakkal? Burası bakkal mı? Bakkal. Gir gir.